bin dokuz yüz doksan dört yılında doğdum. Babam koyu bir Adana Demirsporluydu. Daha sonra öğrendim ki son şampiyon olduğumuz sene doğmuşum ben. Mavi ile lacivertin arasında bir hayatım oldu hep. Babam beni özgür bıraksa da kendimi bildim bileli, çok da değil yani beş yaşından itibaren Adana Demirsporluyum. Ee, çocuklar babalarının yaptıklarını yaparlar. Biz de öyle yaptık. Sevdik, sevildik, üzüldük. Ama bu gelen şampiyonlukla mutluluk sırası bizde. Bizim aşkımız hep altı harfli oldu. Futbol. Aşık olduğumuzsa sadece Demirspor'du. İşte bu öyküde dinlediğimiz gibi Adana Demirspor taraftarı tam yirmi altı yıldır bu şampiyonluğu bekliyor. Hesabı biraz daha abartırsak dile kolay. Tam iki yüz yirmi yedi bin dokuz yüz on bir saat. Başka deyişle dokuz bin dört yüz doksan gün. Yani yirmi altı yıl. Adana'nın mavi lacivert sevdalıları işte bu kadar zamandır bu şampiyonluğu bekledi. Demirspor Süper Lig'e çıkma sevincini ne zaman yaşamıştı diye soracak olursanız hemen kameralarımızı otuz bir Mayıs bin dokuz yüz doksan dört tarihini çeviriyoruz. Ankara'da oynanan Adana Demirspor Çanakkale Dardanel playoff finalindeyiz. Bu maçtan Mavi Lacivertliler iki birlik skorla galip ayrılarak Süper Lig'e çıkma hakkı elde ederken bin dokuz yüz doksan dört doksan beş sezonunda ise Koulibaly, Dibu ve Duha'nın yer aldığı kadro aynı sezon küme düşerek bu hasreti bugünlere kadar taşıdı. Adana Demirspor bu tarihten sonra geçen yirmi altı yılda Süper Lig'e çıkma fırsatını birçok kez eline geçirdi. Adana temsilcisi tam beş kez playoff oynadı ancak hepsinde Süper Lig'in kıyısından döndü. Biraz o döneme bakalım. iki bin on iki iki bin on üç sezonunda Manisaspor'a, iki bin on dört iki bin on beşte Antalyaspor'a, sonraki sezon Alanyaspor'a, iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonunda Hatayspor'a, geçen sene ise finalde penaltılarda Karagümrük'e diş geçiremeyince üst lige ulaşamadı. Anlayacağınız gibi bu süreç oldukça kan, ter ve gözyaşı barındırıyor. Tarihin tozlu yapraklarından bu sezona geçelim. Her şeyden önce geçen sezon şampiyonluğu penaltılarda kaybeden bir takımın gelecek sezonda aynı motivasyonla zirveye oynaması çok zordu.
Bu takım şampiyon olacak. Bakın sabretmezseniz ben de giderim. Onun için sabredin. yirmi yedi senedir sabrediyor. Bakın bir, bir sene daha sabret. Bu takım küme düşüyor. Bunu unutmayın. Onun için sabredeceksiniz, adil olacaksınız. Sabredin.
Ancak Başkan Murat Sancak sezona yine iddialı bir kadroyla giriş yapmak istiyordu. İlk iş olarak takımın başına geçen sezonlarda takımın başında yer alan Ümit Özat'ı getirdi. Ardından Zubas, Gökhan İnler, Sedat Şahin Türk, Kerim Avcı, Yunus Akgün, Emircan Altıntaş gibi Süper Lig ve Avrupa tecrübesi olan oyuncularla on dört ismi transfer ederek şampiyonluk için iddialı bir kadro kuruldu. Ümit Hoca lige deplasmanda Bursaspor galibiyetiyle flash bir başlangıç yaptı.
Ama sonrasında oynanan Boluspor ve Adana derbisinden alınan beraberlikler ve ardından gelen Altay mağlubiyeti soru işaretlerini akıllara getirmeye başladı. Bu soru işaretlerini Ümraniye ve Bandırma'dan alınan üç puanlarla telafi etti. Ancak ardından gelen Keçiören Gücü ve Giresunspor mağlubiyetleri hocanın sonunu getirdi. Ümit Özat sonradan yapacağı açıklamalarda ben istifa etmedim dese de
Öncelikle şunu ifade edeyim, ben istifa etmedim. Maç bitti.
Görevden alındınız o zaman.
Maç bitti. beş dakika ya da on dakika, belki yarım saat en fazla başkan aradı. Sen istifa ediyorsun, ben de kabul ediyorum dedi.
Murat Sancak ve Adana Demirspor Twitter hesaplarından hocanın istifasının kabul edildiği açıklandı ve takımın başına geçen sene finalde Karagümrük karşısında penaltılarda şampiyonluk kupasını kaldıran Cüneyt Dumlupınar'ı getirdi. Cüneyt Hoca hem lige Tuzla Spor ve Balıkesirspor galibiyetleriyle başladı hem de Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'u saf dışı bırakarak dikkatleri üzerine çekti. Ancak takımın devre arasına beşinci sırada ve otuz bir puanla liderin dört puan arkasında bitirmesine engel olamamıştı. Devre arasında da takımın eksiklikleri gözetilerek transfer harekatı devam etti. Eze, Kaan Kanak, Berk Yıldız, İsmail Yüksek, Muhammed Şengezer ve Rangel gibi oyuncular devre arasında kadroya katıldı.
Bu takımı Süper Lig'e çıkartmak istiyoruz. Onun için buradayım. Güzelliğin en büyük e, payı başkanımız da. İnşallah biz de tabii yani şampiyon olup hem onu hem camiayı hem bu şehri mutlu etmek istiyoruz. Çok büyük bir özlem var. Başkanımızın da çok büyük bir özlemi var. E, taraftarımızın da çok büyük bir özlemi var. İnşallah sezon sonunda bu özlemi bitirmek istiyoruz.
Takıma şampiyonluk adına eklemeler yapılırken Mehmet Akyüz'ün devre arasında takımdan ayrılacağı da konuşulan bir diğer konuydu. Bu eksikliği transferin son gününde Ömer Şişmanoğlu ile doldurmak isteyen Adana Demirspor, taraftarın büyük tepkisiyle karşılaşınca transferden vazgeçti.
Geçen sezon paylaştığım video dolayından sizden özür dilemek istiyorum. Bana yakışmayan, pişman olduğum, çok büyük bir hata olduğumu farkındayım. O yüzden sizden özür diliyorum. Konu olarak Murat Sancak Bey'e de iletmiştim.
Ancak bu olay başkanı da istifa etme kararı almaya itti. Sonraki süreçte kararından dönen Murat Sancak dümende kalmaya devam etti. Devre arasından sonraki ilk maçta Bursaspor'a iki bir mağlup olarak soğuk duş etkisiyle lige dönen Mavi Lacivertliler Bolu ve Ankaraspor galibiyetleriyle nefes alsa da Adana derbisinde alınan beraberlikle düşüşe geçen takım Altay mağlubiyetiyle savruldu ve Cüneyt Hoca maç sonunda istifa etti.
Başkanımız bu camia için elinden gelenin fazlasını yapıyor. Gecesini gündüzüne katıyor. Ben onun bir sözüyle zaten buraya geldim.
Ondan ve camiamızdan özür diliyorum. İnşallah bundan sonraki süreçte Adana Demirspor tekrar bir galibiyet serisi yakalayıp direkt Süper Lig'e çıkacaktır. Gönül isterdi ki burada ilk röportaj son röportajım olmasın.
Başkan Murat Sancak bu düşüşe dur demek için takımın başına bu kez de Adana doğumlu Samet Aybaba'yı getirdi. Adanalı'nın toprağından mı, Adanalı'nın karakterinden mi bilinmez ama Samet Hoca'nın gelişiyle takımdaki negatif hava pozitife döndü.
Bir oyuncumuz şunu yaptı, öbür oyuncumuz bunu yaptı falan diye bir değerlendirme yok bizde biliyorsunuz. Biz işine bakıyoruz. Oyuncular şöyle yapacaklar, antrenmanda çalışacaklar, maçta yeterli performansı verecekler ve takımı layık olduğu yere getirecekler. Biz de onlar da şehirde Demirspor'u sevenler de mutlu olacak. Bir de tabii insan kendi memleketine gelince sorumlulukları da artıyor. Yani arayan beş yüz kişiden dört yüz ellisi bekliyor. <laughs> Neyi beklediğini biliyorsunuz. O nedenle biz her yerde olduğu gibi tabii ki işimize sahip çıkacağız ama burada biraz daha fazla isteyip bu işleri çözeceğiz diye düşünüyorum.
Asist yapamayan Dibba golcü, futbolu bırakmaya ramak kalmış Volkan oyuna dinamizm getiren bir havaya büründü ve galibiyetlerde ardı ardına gelmeye başladı. Bu süreçte tempoya ayak uyduramayan Mehmet Akyüz ve Rangel kadro dışı bırakıldı. Fakat üst üste gelen galibiyetler Adana Demirspor için yeterli değildi. Şampiyonluk için üst basamaktaki rakiplerin de puan kaybetmesi gerekiyordu ki Giresunspor, Samsunspor ve Altay farklı dönemlerde seri puan kayıplarına imza atarak Demirspor camiasının şampiyonluk için iştahını kabartıyordu. Rakiplerinin puan kayıplarıyla beraber Demirspor tam sazı eline almıştı ki deplasmandaki Eskişehir beraberliği her şeyi alt üst etti. Ancak belki de bu skor ligin kırılma noktası oldu. Mavi lacivertler o puan kaybının ardından Samsunspor'u deplasmanda, Giresunspor'u da kendi evinde mağlup etti. Kalan son hafta bıçak sırtıydı. Puan kaybına tahammül yoktu ama takımın başına geldikten sonra mağlubiyet yüzü görmeyen, sadece hanesine iki beraberlik yazdıran Samet Aybaba galibiyet serisini üç hafta daha ekleyip son yedi haftada yedide yedi yaparak takımı yirmi altı yıl sonra beklenen şampiyonluğa ulaştırdı. Peki bu şampiyonlukta kimlerin performansı öne çıktı? Öncelikle Samet Aybaba geldiği günden beri takımda yarattığı havayla bu şehri Süper Lig'e çıkardı. Her oyuncunun akıttığı terin bu şampiyonlukta payı vardır ama elbette bazı isimler öne çıkacak. Defansın göbeğine onca transfer yapılmasına rağmen sezon başından beri formasını kaptırmayan yirmi bir yaşındaki Tayyip Talha, orta sahadaki defansif özellikleri ağırlıkta olmasına rağmen attığı sürpriz gollerle takımı potada tutmayı başaran Hasan Kılıç, ligin genelinde yaptığı asistlerle sonundaysa attığı gollerle şampiyonluğu getiren Padibba, sakatlığını atlattıktan sonra son haftalardaki etkili oyunuyla takımının oyunu domine etmesine katkı sağlayan Sinan. Adana Demirsporlu taraftarımızın sözleriyle başladığımız şampiyonluk öykümüzü Yine onun son sözleriyle noktalıyoruz. Benim babam demiryolu işçisiydi. Trenle giderken pek fark etmezsiniz o rayların nasıl bozulmadan durduğunu. O rayların her bir vidasında babamın, arkadaşlarının ter ve emeği var. Onlar yıllarca dünyanın en zor işlerinden birini yaptılar. Şimdi içiniz rahat olsun babam ve sevgili arkadaşları. Göğsümü gere gere söylüyorum. Biz şampiyonuz, biz Süper Lig'deyiz. Seni hiç unutur muyuz Bekir Çınar Başkan? Şimdi yüzümüz gülüyorsa senin sayendedir. Mavi lacivert cennetinde rahat uyu. Adana sporlu olarak ebedi yolculuğunda turuncu beyazla mavi lacivertin kardeşliğini yaşatan Emre Gönlüşen abim. Sana da selam olsun ve sevgili babam. Keşke şampiyonluğu sen de görebilseydin. Artık büyüdüm. Omuzuna alamasan da bu şampiyonluğu beraber kutlasaydık keşke. Ama sen hiç merak etme. Sen ve bizim Demirspor sevgimiz hep kalbimde. En sevdiğin kaşkolun ve formansa şu an yanında.